Ah, Hüsamettin öleceksin. Sözünde durmadın.
Baba, büyücüye bir söz verdim. Beni öldürmek için geri dönecek.
Oğlum o büyücü sana hiçbir şey yapamaz, korkma. Evet Hüsamettin, biz boşuna mı buradayız? Koruruz seni.
Bakın anlamıyorsunuz. Büyücüye bir söz verdim ve sözümde durmadım.
Ne yapacağız yani şimdi?
Büyücü çok güçlü. Beni kesin öldürecek. Bir plan yapmamız lazım.
Buldum. Süper kahramana dönüş. Mesela bir süpermene.
Hayır, işe yaramaz.
Polat Alemdar ve ekibini getir buraya. Onlar bizim için savaşır.
He?
Evet, bu olabilir.
İyi tamam, bunu yapabilirim. İşte geldiler.
Vay vay, hoş geldiniz. Şu sineği öldüreyim. He? Ay ne oluyor burada be?
Ha Elif?
Ay ne Elif'i be, ben Miray.
Usta, yengeye Elif dedin usta.
Evet Memati.
Neyse ya, olur böyle hatalar. Daha önemli işlerimiz var.
Evet, büyücü her an gelebilir.
Neyse şu sineği öldüreyim. Gel buraya gel, kaçıp durma.
Ne büyücüsü fakir? Ne oluyor? Hayırdır?
Bundan seneler önce senin savaşıp yendiğin büyücü var ya, o şimdi geri geldi. Hüsamettin'i öldürmek istiyor. Evet, ne olur bir şey yapın.
Ben bitti demeden bitmez. Memati, silahları koy.
Silahlar burada usta.
Güzel.
Şimdi siz büyücüyle savaşacak mısınız?
Savaşacağız tabii. Sen bizi ne sandın? İşte silah burada.
Vay canına! Ay öl artık öl! Bir yakalayamadım şunu.
İşte buyurun Miray Hanım, yakaladım onu.
Ay inanmıyorum. Benim sineklikle yakalayamadığım sineği siz mermiyle yakaladınız resmen, tebrik ederim.
Heh, çocuk oyuncağı. Şimdi nerede o büyücü?
Şu anda şehirde olabilir yani. Her an saldırabilir.
Merak etmeyin, sizi bu büyücünün eline bırakmayacağız. Memati, Abdülhey, arabayı hazırlayın.
Emredersin usta.
Ben bitti demeden bitmez.
Usta, araba hazır.
Haydi beyler gidelim, yapılacak bir görev var.
Gidelim usta, atlara yem verdik.
Baba korkuyorum hala ya. O büyücü çok güçlü.
Hüsamettin korkma oğlum. Polat ve ekibi bizim yanımızda.
Da! Benim rahat edemediğim yerde kimse istirahat edemez. Gidip şu büyücüyü bulalım beyler.
He? Olamaz, büyücü orada babacığım. Bu tarafa doğru geliyor.
Ne? Ne diyorsun sen?
Çabuk çabuk saklayın beni.
Olamaz, Polat Alemdar ve ekibi de gitti. Ne yapacağız biz?
Öleceksin Hüsamettin.
Ha? İşte geldim.
Olamaz, ne oluyor? Arkadaşlar bu büyücü. Bu da Hüsamettin. Attığınız her like büyücüye bir tokat, her abone de 10 tokat olsun. Bakalım büyücüye kaç tokat atacağız? Abone olup like atarak Hüsamettin'e desteğinizi gösterin. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Dur!
Çekil önümden.
Hayır, asla! Aa!
Dur büyücü.
Şimdi ne yapacaksın?
Büyücü dur, onların bir suçu yok. Dur yaklaşma. Al bunu. Bunu da al. Hayır dur.
Bana güçlerin yetmez.
Büyücü dur. Bu işin böyle bitmesi gerekmiyor.
Öleceksin.
Hayır dur, yapma büyücü, yapma.
İlk önce tüm sihirli güçlerini geri alacağım.
Aç şu telefonu, aç. Hadi.
Tüm sihirli güçlerini geri aldıktan sonra seni öldüreceğim. <laughs>
Alo Polat, beni duyuyor musun? Çabuk bize gelin, çabuk, hızlı olun.
Ne? Büyücü orada mı?
Burada, çabuk hızlı olun lütfen.
İşte bu. Tüm güçlerini geri alacağım.
Biz de şehirde onu arıyorduk. Tamam fakir, geliyoruz.
İşte bu. Tüm sihirli gücünü aldım. Şimdi ölme zamanı.
Hadi, nerede kaldı bunlar?
Hey büyücü! Sakın kıpırdama!
Ha?
Buraya kadar.
Şimdi ne yapacaksın?
Seni geçmişte yenmiştim. Tekrar yeneceğim büyücü.
Geçmişte çok güçsüzdüm. Artık çok güçlüyüm. Karşımda duramazsın.
<laughs> Ben de çok agresifim.
Hadi Polat şimdi.
Hazır olun beyler.
Ha?
Şimdi. Al bunu.
İşte bu, büyücüden sihirli güçlerimi geri çekiyorum.
Olamaz, şuraya bakın. Dışarıdaki atlar silah sesinden korktu, kaçıyor.
Atlar kaçsın fakir. Yeni at buluruz. Önemli değil.
Usta!
<laughs> Aferin Hüsamettin. Büyücünün tüm güçlerini kendine çek. İşte böyle.
Büyücünün tüm gücünü aldım. Çok güçlüyüm artık.
Aa, usta!
Efendim Memati.
Ayağıma basıyorsun usta.
Ben ayağa basmam Memati. Bazı ayaklar alta girer.
Polat Alemdar, Memati, Abdülhey çok teşekkür ederim.
Rica ederiz. Biz artık müsaadenizi isteyelim.
Müsaade sizin Polat kardeş. Ama atlarınız kaçtı.
Aa, bayılmışım. Ne oldu bana böyle? Miray aşkım merak etme, her şey geçti. Hadi gel, Polat ve ekibi gidiyor. Ya Polat Alemdar biraz daha kalsaydınız. Bakın atlarınız da kaçtı.
Sorun değil, hallederiz biz.
Vallahi ben hiçbir şey görmedim, baygındım ama her şey için teşekkür ederiz.
Ne demek? Rica ederiz. Memati, Abdülhey, hazır mısınız?
<laughs> Hazırım usta.
Belki de ilerleyen zamanlarda bir daha görüşürüz fakir.
Sizin gibi delikanlılarla her zaman görüşmek isterim.
Sağ ol fakir. Şu sözümü hiçbir zaman unutma. Bir delikanlı sözü olarak aklının bir köşesinde kalsın. Bu hayatta boşuna yaşıyorsun, poponu kaşıyorsun. Artık biz gidelim.
Tamam, dikkat edin.
Haydi bakalım. Da!
Vay be, ne kadar havalı. Memati ve Abdülhey resmen at oldu.
Hayır, bu iş böyle olmaz. Onlara bir can borcumuz var. Burada kalsınlar babacığım.
Evet Hüsamettin, doğru söylüyorsun. Evet haklısın, onlara can borcumuz var. Bence de Hüsamettin, git onları ikna et. Onlar bizi kötü büyücüden kurtardı. Seni öldürecekti o kötü büyücü.
Tamam, gidiyorum ben.
Baba, Hüsamettin inşallah ikna eder ya. Polat ve ekibine can borcumuz var. Evet evet, doğru söylüyorsunuz.
Burada kalmayı kabul ettiğiniz için teşekkür ederim. Size can borcum var. Size çok güzel bir ev ayarlarız, merak etmeyin. Babacığım, anneciğim, biz geldik. İşte bakın, ikna ettim onları.
Zaten gidecek bir yerimiz yoktu. Öyle havalı olsun diye yola çıktık.
Evet Polat, zaten böyle uzun yola gidemezsiniz. Yani sonuçta Memati ve Abdülhey bir at değil. Seni ne kadar çekebilir ki? Şehrimizde kalın. Size güzel bir ev ayarlarız, merak etmeyin.
Tamam, kabul ediyorum. Hem Memati ve Abdüllah'a de saman veririz. Yoruldular.
Evet evet, şehrimize hoş geldiniz dostlarım benim.
Hadi hadi, şu ekmekleri de çalalım.
Benim olduğum yerde kimse hırsızlık yapamaz. Karıncalar bile.
Hayır olamaz.
Benim olduğum yerde karıncalar bile hırsızlık yapamaz.
Evet, bakalım bugün haberlerde ne varmış? Aa şuraya bak, bunlar Polat ve ekibi değil mi? Evet, gerçekten onlar. Haberlere çıkmışlar. Ne oluyor ya, dinleyelim bir. Fakir aşkım, sesini aç şunun. Evet sayın seyirciler, son zamanlarda hırsızlık olayları bayağı bir azaldı. Yanımda Polat Alemdar ve ekibi var. Polat Alemdar'a ve ekibine gerçekten teşekkür ediyoruz. Evet Polat Bey, sizin sayenizde şehirdeki hırsızlıklar bayağı bir azaldı.
Benim olduğum yerde kimse hırsızlık yapamaz. Adamın aklını alırım. Ben gerçekten delikanlıyım yani.
Affedersiniz, özür dilerim. Aa atamadım, kafanıza düştüm, özür dilerim.
Usta iyi misin?
Polat Alemdar iyi misiniz? Özür dilerim. İsteyerek yapmadım, yanlışlıkla üstünüze düştüm.
Aa, kafam. Ha, olamaz. Kuş kakasını yaptı.
Evet sayın seyirciler, son dakika. Polat Alemdar dedik, bağrımıza bastık. Ufacık çocuktan dayak yedi. Ve bu da yetmezmiş gibi kafasına kuş kakasını yaptı. Evet sayın seyirciler, Polat Alemdar artık havalı değil.
Usta, vuralım şunları usta.
Yürüyün beyler, gidiyoruz. O Arda beni el aleme rezil etti. Yürüyün. Kimse beni rezil edemez. Arda'ya bunun hesabını soracağım. Öldüreceğiz o Arda'yı. Yürüyün. Çabuk girelim şuraya. Hemen televizyonu açıp haberlere bakalım. Hakkımızda ne haberler yapıyorlar.
Evet sayın seyirciler, Polat Alemdar ufacık çocuktan dayak yedi.
Ulan Arda, el aleme beni rezil ettin.
Evet, şu anda yanımda Profesör Doktor Celal Hoca var. Hemen kameraları ona çeviriyoruz. Celal Hocam, ne olacak bu ülkenin hali?
Yani şimdi bu Polat denilen herif mafya mı yoksa bir tuvalet mi belli değil. Kuş bile kafasına kakasını yapıyor. E biz o zaman buna Polat değil de Tuvalet Alemdar diyelim. Nasıl fikir?
<laughs> Evet hocam, gerçekten komik olurdu. Tuvalet Alemdar diyelim bundan sonra ona.
Ulan Arda, bu yaptığını yanına bırakmayacağım oğlum. Herkes benimle dalga geçiyor.
Abi Allah'ını seversen bir semte gidelim, bir iki delikanlı alalım. Tarayalım abi bunları, tarayalım.
Yürüyün beyler, gidiyoruz. O Arda'nın işi bitti şimdi. Takip edin beni. Hadi beyler yürüyün.
Sen şu televizyondaki mafya değil misin?
Evet teyzeciğim, benim.
Ufacık çocuktan dayak yiyorsun, bir de bu şehri mi koruyacaksın? Seni terbiyesiz seni, utanmıyor musun ufacık çocuktan dayak yemeye?
Teyzeler durun. Özür dilerim, durun.
Ahlaksız adam!
Olamaz.
Gel buraya ahlaksız adam! Ufacık çocuktan dayak yiyor terbiyesiz herif.
Usta, ne yapacağız usta? Sokağa çıkamaz hale geldik.
Yapacağımız şey basit beyler. O Arda denilen çocuk bizi el aleme rezil etti. Eğer ki o Arda'yı öldürürsek herkes tekrardan bizimle gurur duyar.
Evet usta, bu gece öldürelim onu.
Öldürelim usta. Gece oldu. Son müşteri de çıksın, bakkalı kapatırım ben de. Evet beyefendi, bakkalımıza hoş geldiniz. Bu akşamın son müşterisi sizsiniz.
Aa, öyle mi? Ne kadar güzel.
Evet, elinizdekiler 50 TL.
Buyurun.
Tamamdır. Yine bekleriz, hoşça kalın. Evet, ben de bakkalı kapatayım artık. Son müşteri de çıktı.
İşte Abdülhey orada bakkaldan çıktı, gördün mü? Hadi hadi hemen gidip yakalayalım şunu. İşte orada gidiyor. Hey sen!
Aa Memati Abdülley merhaba.
Polat Alemdar'ın selamı var.
Ne?
Gel buraya.
Hayır, bırakın beni.
Gidiyoruz.
Bırakın beni, hayır. Yardım edin, adam kaçırıyorlar, yardım edin.
Sen beni rezil ettin. Ben de seni öldüreceğim.
Hayır durun. Polat Alemdar vallahi bilerek yapmadım, isteyerek yapmadım.
Haberciler ve şehirdeki tüm insanlar senin yüzünden benimle dalga geçiyor.
Kafana düşmek istemedim. Biliyorsun ben örümcek adamım. Ağ atıyordum ama atamadım işte, kafana düştüm.
Usta, sık usta kafasına, öldür şunu.
Güle güle.
Hayır. Hıh.
Tutun şunu.
Gel buraya.
Hı, olamaz, yardım edin.
Gel buraya, kaçamazsın.
Durun. Hı, şuraya bak, bu Arda. Bırakın beni, alın bunu.
Aa!
İnanmıyorum. Merhaba haberciler. Harikasın Arda. Gururumuzsun Arda. Hemen bir röportaj yapalım seninle. Evet sayın seyirciler, şehrimizin yeni kahramanı Arda yanımda. Polat Alemdar ve ekibi artık yok. Şuraya bakın, Arda yine televizyonda. Yani benim için bu kolaydı, basitti yani. Polat Alemdar ve ekibini yenmekte ne var? Arda, izin ver sana şiir yazayım. Tabi buyurun, yazabilirsiniz şiir. Polat Alemdar oldu bir kütük. Arda'nın sıktığı şey Polat'ın ümük. Ateşimiz sönüyor, yok mu bir körük? Polat, Memati ve Abdülley artık bir sümük. <laughs> Teşekkür ederim, teşekkür ederim. Çok güzel bir şiirdi bu. Vay be, gururlanmamak elde değil. Aslan oğlum benim.
Ah, gittiler. Bunun altında kalamayız beyler. Yürüyün, gidiyoruz. Bize sümük dedi o haberci. Eve gidiyoruz silahları almaya, hadi yürüyün.
Sonra da haber merkezini basalım usta.
Evet, ilk önce o habercileri, sonra bizle dalga geçen herkesi öldüreceğiz. Yürüyün.
İşte geldim. Bizimkiler ne yapıyor acaba? Ailem ben geldim. Haberleri izlediniz mi? Arda oğlum, izlemez miyiz? Gurur duyduk seninle. İşte şuraya bakın, devam ediyor.
Şu anda kayıtta mıyız arkadaşlar?
Evet, şu anda canlı yayındayız sunucu bey.
Tamam o zaman hemen devam ediyorum. Evet sayın seyirciler, izniniz olursa ben de Arda'ya bir şiir yazmak istiyorum.
İşte bir şiir daha okuyacaklar. Dur dur bakalım ne şiiri okuyacak.
Evet, şiirimi okumaya başlıyorum sayın seyirciler.
Ha, şuraya bakın. Haberciler şiir okumaya devam ediyor.
Polat ve ekibi oldu bir osuruk. Arda dövdü onları olduğu yerde oturup. Eşek gibi kaldınız. Ne oldu Polat'ın grup? Arda ne güzel dövdü sizi. Alın size şurup.
Ha, yeter! O habercileri öldüreceğiz. Yürüyün beyler, gidiyoruz.
<laughs> Ya bu son şiir ne güzeldi. Şurup falan uzattı. Arda aşkım, Polat ve ekibi çok kızmıştır.
Evet sayın seyirciler, bir şiir daha okumak istiyorum. İsterseniz hemen okuyayım.
Ateş!
Aa! Olamaz, ne oluyor? Şuna bakın, sunucu vuruldu.
Evet, şimdi canlı yayında konuşma zamanı.
Kıymetli dostlarım, bugün de söz verdiğimiz gibi kameraların karşısındayız. Ulan Arda, bir tripod bir kameraya yenileceksin.
Polat Alemdar konuşma yapıyor.
Şimdi yoklama zamanı. Lan maaşı kadar gururu olan Baldi, burada mısın?
Aha, buradayım buradayım, evet.
Güzel. Lan çakma örümcek adam, sen de burada mısın?
İşte benden bahsediyor.
Sen de buradasın, güzel. Şimdi buradan çıkıp senin yanına geliyorum çakma örümcek adam. Gidip şu Arda'nın işini bitirelim, haydi bakalım.
Eyvah, buraya geliyor, ne yapacağız? Ya baba vallahi ben bu Polat Alemdar'a aslında bir şey yapmadım. Yanlışlıkla kafasına düştüm. O zamandan beri intikam almaya çalışıyor. Oğlum bu adam bizi öldürür vallahi. Evet baba, ben de korkuyorum. Eyvah, olamaz. Hayır.
İşte geldim Arda. Şimdi ne yapacaksın ha?
Durun.
Beni bitirmeye çalıştın Arda. Gururumla oynadın. Herkesin içinde, habercilerin önünde kafama düştün.
Ya Polat Alemdar yanlışlıkla oldu diyorum. Aa, atamadım, senin kafana düştüm.
Yeter be. Siz kavga mı istiyorsunuz? O zaman gidiyoruz. İşte geldik. Kavga istiyorsanız burada kavga edin.
Ya burası neresi? Neredeyiz biz?
Evet Hüsamettin, iyi düşündün oğlum.
Evet baba. Kavgalarını bu boks ringinde yapsınlar.
Evet değerli izleyenler, iki yiğit çıktı meydane, ikisi de birbirinden merdane. Bir tarafta İstanbul'un en büyük kabadayısı, dağların ayısı, yedi krallığın kurucusu, ejderhaların annesi, Bordo Bereli, kuzeyin sahibi, Kung Fu üstadı Polat Alemdar.
Bravo be, bravo. Helal olsun.
Diğer tarafta kendini örümcek sanan, elinden ağ atabilen Hıyaroğlu Hıyar Arda.
Hop hemşerim, hıyaroğlu hıyar derken.
Yani lafın gelişi. Neyse, dövüş başlıyor. Evet, Polat Alemdar Arda'yı tuttu ve fırlattı. İnanılmaz. Arda da Polat da yerde kaldı.
Aa!
Şimdi Polat ve Arda kalktı ayağa, dövüşmeye devam ediyorlar, birbirlerini yumrukluyorlar. İnanılmaz bir maç oluyor. Sizce kazanan kim olur? Yorumlarda yazmayı unutmayın.